Kritik bir müdahale geliyor. İlkay Gündoğan. Jacobs. Temiz bir müdahale orada, top uzaklaştırıldı. İyi yükseldi. İstediği gibi vuramıyor. Fırsatı değerlendiremiyor.
İyi düşünmüştü ama olmadı.
Geçit vermedi orada. Kaan Ayhan. Singo. Torreira. Daha iyi aktarabilirdi pası. Fırsatı kaçırdı.
Evet.
Kerem Demirbay. Ve Emre Akbaba. Yalçın. Şimdi Mehmet Yan. Kaptırılan top.
Onu da kaptırmazsın be.
Tehlikeyi savuşturuyorlar. O alanda bir top kaybı. Barış Alper Yılmaz. Osimhen. Gabriel. Ve Emre Akbaba. İyi karşıladı rakibini. Umut. Yalçın. Şimdi Mehmet Yan. Sonuç çıkmadı. Elleri boş dönüyorlar atakta. Umut Meraş. Topu o noktadan uzaklaştırma çabası var. Kerem Demirbay iyi müdahale. Gol gelecek mi? Kalecinin kontrolünde top. Karşı atak başlıyor. Jacobs. Sanchez.
Pası istediği gibi gitmiyor. İlkay Gündoğan. Torreira. Jacobs. Singo. Kaan Ayhan. Geçit vermiyor. O noktada biraz daha iyi top aktarsa çok farklı bir sonuç doğabilirdi aslında. Kerem Demirbay. Şimdi Mehmet Yam. Mehmet Yam. Jakobs tehlikeye mal vermeden topu uzaklaştırıyor. Kaan Ayhan. Kerem Demirbay. Umut. Kerem Demirbay. O noktada izin yok. Kaan Ayhan. Uzaklaştırdı. Osimhen. Şut gelebilir. Sane. Pozisyondan sonuç çıkmıyor. Yalçın. Orta alanı çabuk geçiyorlar. Atak fırsatı doğabilir. Osimhen. Şimdi pozisyon karşı atağa dönüşebilir. Besane. Orada bir omuz müdahalesi. Düdük geldi. Karar faul.
Pozisyon faul. Doğru karar.
Gabriel.
İlkay Gündoğan. Kademede başarılı savunma, alkış alıyor. Ve bir kontra atak şansı şimdi.
Hızlı çoğalabilirlerse tehlikeli olabilir.
Şimdi Mehmet Yan. Emre Akbaba. Ruben Vezo. Topla etkili. Topu o noktadan uzaklaştırma çabası var. Ruben Vezo. Güzel hareketler. Doğrudan dışarı gidiyor top. Kaleyi bulmuyor. Torreira. Singo. Torreira. Umut. Lucas Claro. Tekrar kazanıyor kaybettiği topu. Umut. Lucas Claro. Yalçın. Kaan Ayhan. Singo. Torreira. İlkay Gündoğan. Topu hiç riske girmeden uzaklaştırıyor. Galatasaray takım halinde atağı olgunlaştırmak istiyor. Gol için iyi top.
Gol olabilir.
Pozisyon devam ediyor. Jacobs. Şimdi Sané. Leroy Sané. Bir şut. Uzaklaştırdı topu. Kaan Ayhan. Torreira. Ve Barış. Şimdi